Arkadaşlar merhaba. Ee, bizim Sultan kızımız bir haftadır doğum yaptı. Şöyle şurada yavruları da küçük. İki tane erkek, bir tane dişi. Şu dişidir. Şu dişi maşallah kızıma. Bu da, bunlar da erkek. Aslanlar, aslanlar, aslanlar. Bu aynı Polat'a benziyor. Yani bu da annesine benziyor çoğu. Da şimdi şu anda yani pek fazla belli etmiyor. Sultan kızım, ne haber? Hı? Yavruların ara nasıl? Aslanım benim. Safkanımız yani gerçekten muhteşem bir e, dişimiz. Sultan yani maşallahı var. Zaten e, aslan da yukarıda. Sultan'ın ilk doğumu bu. Sultan. Yani maşallah. Şu kafa yapısına bir baksanız arkadaşlar. Aslan kızım benim. Yavrularını seni çağırıyor kızım. <clears throat> Arkadaşlar yavrular hepsi sahiplendirildi. Yani şöyle şuraya koyalım bunları. Durmuyorlar ki yerlerinde. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Heh, burada yat. Burada yat. Burada yat kızım. Burada yat. Burada yat. Burada yat. Burada yat. Daha gözleri açılmamış hayvanların. Nereye gidiyorsun sen? Sultan. Yavrularına iyi bak kızım. Yavrularını getireyim mi yanına? Aslan Sultan. Kızım benim. Kızım bak Zana da yukarıda, gel. Biz Zana'nın yanına gidelim. Ne oldu? Hayır, tehlike bir şey yok kızım.
Basma, basma yavrulara, basma. Basma yavrulara. <laughs> Gel hadi gel. Gel kızım gel, sen de gel, git annenin yanına. Hadi koş, sen de git annenin yanına. Böyle ayağını aç ki yavrular rahatça emsin seni. Yani anne yüreği, anne şefkati yani gerçekten. Abi şöyle Sultan'ı çek. Sultan. Hayır Sultan. Uzat, biraz uzat abi. Tamam, hayır. Zana hayır. Bu da senin kardeşin oğlum. Hayır. Zana'la Sultan'ı bir karşılaştırma yapalım. Yüksel abi de zaten burada. Bizim. Hayır. Zana. Yüksel abi. Nasılsın abi? Durumun iyi mi?
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ olasın.
Abi biraz sesli konuş, sesin gitsin abi. Ee, kaç tane doğurdu abi?
Dört tane.
O diğeri neden öldü?
Ee, yer bulamadığından dolayı ağzında gezdirdi.
Hayır Zana. Galiba o kalitesiz diye onu öldürdü.
Olabilir.
Yani çünkü mesela dişi dişi köpek kalitesiz yavruyu yanında barındırmaz abi. Yani benim benim Zana öyle. Yani Sultan da gerçekten kaliteli bir köpek. Yani safkan. Maşallahı var. Aslan, Aslan da orada. Aslan gel oğlum. Aslan. Şş, Zana, Zana yaramazlık yapma kızım. Hayır.
Bak.
Sultan. Sultan. Oğlum bak Sultan sana hiç bile şey etmiyor, karışmıyor, tepki vermiyor. Sen niye öyle yapıyorsun? Ee, Yüksel abi mesela biz geçenlerde bizim orada bir alfa kurt gördük. Sizin burada da olması lazım.
Geziyor geziyor da peşinde daha gece gündüz yatma yok.
Köpekler yani kurt yönünden nasıllar peki? Mesela aslanı biliyoruz. Sultanı da biliyoruz. Yani kurtçullar.
on gündür mesela on gündür doğum yapmış.
He.
Kurtun kokusunu almış diye davarı yalnız bırakmıyor. O yavruları o halde bırakıp davara geliyor.
Yani gerçekten Sultan yani felaket bir köpek. Zaten yavrular, yavrular da zaten sahiplendirildi hepsi.
Doğru diyor.
Ee, Ana hayır, ana. Kızım. Sus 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 sus. Ana. Hayır. Sakın, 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 sakın. Ana. Sus. Ana. Sus. İçinde Tamam. Tamam. Aslan da bak geliyor. Bak aslan da geliyor. Kızım. Tamam. Tamam. Ya daha oğlum daha hamilesin. Rahat ol. Rahat dur. Aslan. Aslan gel. Aslan. Sultan gel. Gel. Aslan. Gel. Aslana bir bakalım gel.
Tamam.
Tamam. Yüksel abi seyircilerimiz de oradan bakıyorlar bize.
Seyircisi korkma zaten ya.
<laughs> Hayır Zana. Tamam tamam tamam. Aslanım ben. Aslan. Aslan. Tamam. Yüksel abi maşallah e, Sultan da çok iyiymiş abi ha.
Yok yok, daha yavru daha.